Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mı gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözleri. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle istiyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir, o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. ben sana mecburum Sen yoksun Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur Tutsak Üstür ağzında yaşamaktan Kimi zaman ellerini kırar tutkusu Birkaç hayat çıkarır yaşamasından Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uçsun. yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın tüylerini ürperiyor. Belki körsün kırılmışsın telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit yaşamak düşünsen bu kurtlar sofrasında belki zor Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden Ne vakit yaşamak düşünsem Sus deyip adımla başlıyorum İçimi sıra kımıldıyor Gizli denizlerin Hayır başka türlü olmayacak Ben sana mecburum Bilemezsin Ben sana mecburum Bilemezsin